Ekran görüntü alma programım lisanslı değil, yani ücretli kullanamıyoruz. Pahalı. Şimdi yeni açtım, o süreli onlar. Onu velileriniz anlar. Şimdi soru buymuş. Son soru bu. Noktalı yere ne gelir? Ona bakacağız. Bayağı yanlış yapan var. Şimdi soruya bakalım bir. Evet, soru zor. Ama biz bu sorunun aynısını çözdük. Kursta çözdük. Neyse. Bakalım. Evet. Bugünün ilk üçü bu şekilde. Kaan 6566, Elif Miray 5706, Çınar, bu niye çıktı ya? Bunu kapatabiliyoruz mu? Kapatıyoruz, dur şuradan. Tamam. Çınar 5375. Bu soruya verdiğin cevabın süresiyle kaç saniyede veriyorsun ona göre puanlandırıyor. Şu sesi kısayım ya. Müzik şey yapıyor. Başımı ağrıtıyor benim. Bu bir şey değil. Yarışma değil, şey değil. Bundan çekinmeyin, korkmayın. Beraber etkinlik yapıyoruz. Öyle düşün. Tamam mı? En büyük şey şu. Kesinlikle yardım almayın. Kendi emeğinizle, kendi gayretinizle bu çalışmaları geliştireceğiz. Bunları geliştireceğiz. Ben şu an bu sistemi yeni öğreniyorum. Ben de sizin gibi öğrenciyim. Öğrenmek istiyorum. Bu olay üzerinden devam edeceğiz kursta. Belli günler bunu atacağım size. İyice alışacağız. Korkmaya, çekinmeye gerek yok. Çok faydasını göreceksiniz çocuklar. İyi akşamlar. Sizleri çok seviyorum. Pazartesi günü saat 3'te görüşmek üzere canlarım. Hadi bakalım. Bunu videoyu kapatmadık ha.